Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Countryballs Europe'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ama bu sefer bir şart var arkadaşlar. Kuklasız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Kuklasız oynayacağız. Evet, gelin bakalım şu kampanyayı seçelim. Neyse ya, belirli kampanyalarda olmuyordu. Tarihsel savaşlar mı desem? Yok. 1922 kampanyası diyelim. Sovyetler Birliği var ama ben Alman İmparatorluğu'nu seçeceğim bu sefer. Hadi Alman İmparatorluğu, neredesin? Bu modda Alman İmparatorluğu yok galiba. O zaman İspanya Krallığı seç. Evet, bakalım hedeflere hemen bak. Ya sana kukla yapmayacağım diyorum ya vallahi. Hedeflerde hemen kukla diyor vallahi ya. Arkadaşlar, ben kuklasız bir kampanya bulup geliyorum. Arkadaşlar, fetihleri buldum ama fetihler de uzun sürüyor. Neyse. Evet, delilik. Delilik çok güzel. Alman İmparatorluğu, Alman İmparatorluğu, Alman. Heh, burada Alman İmparatorluğu seç. Evet, biz neredeyiz? Hicaz, Alman İmparatorluğu, ha, bura biziz. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem mutfakta bir şeylerle uğraşıyor, sizde ses geliyorsa kusura bakmayın yani. İsyancılar, isyancılar.
Hayır, bana saldırma. Oh, o zaten ölmek bilmiyor. Bura nereymiş? Hicaz'mış. Hicaz'mış. Hicaz'a savaş ilan edelim. Ya da dur. Amerika'ya savaş ilan edelim. Amerika bizi yenemez ya zaten. Bakın biz Amerika'dan biraz daha güçlüyüz. Hayır. Çünkü kukla yapamam.
Hicaz'ı ortaya alalım ki genişleyemeyelim. Genişlemesin. Evet, şu anda Hicaz ortada. Yani genişleyemez. Bize savaş ilan etmesi gerek. Ve bize savaş ilan ederse onu direkten yok ederiz. Ama ben şu anda Baden'i alacağım. Nerede Baden? Baden burada. Savaş ilan etti. Oo, 2'ye 2. Yavaştan asker almaya başlamamız gerek. Şimdi ne yapsak? Videoya da 7 dakika olmuş. Asker alalım. Umarım askerler pahalı değildir. Tamam, pahalı değilmiş. Bir sürü asker alalım. 500'lük askerler var mı? Hı hı. Hı hı. Neyse. Biraz bakalım. Biraz savaş eden Filistin bu. Hicaz, Hicaz. Neredesin? Heh, burada. Savaş ilan et. Aa, dur, bak sonra. Oo. Neyse, yenilmedik.
Letonya'ya saldıralım. Nerede Letonya? Letonya. Heh, orada gördüm. Oh, dur dur. Meyhane meyhane. Dur, meyhane vardı şurada. Şura meyhane. Zordan kolaya. Ana oradan Osmanlı İmparatorluğu bize bakıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, aklımda tutmadığım bir daha deneyelim. Hayır yok. Bu sefer de yapamazsam arkadaşlar. İleri ben yapıp geleceğim. Tamam arkadaşlar, ben yapıyorum geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, şimdi kolay oyun. Ya arkadaşlar bunu göstermeme bile yok. Gerek yok da. Neyse. Böyle meyveleri veriyorsunuz. Bombayı şey yaparsanız bu işte can alamıyorsunuz. Neyse, burayı göstermeye değmez. Tamamdır, yaptım arkadaşlar. Nini nini.
Sen benim bölgelerime saldırırsın değil mi? Ben de sana saldırırım. Önce toprak koparalım, sonra da bölgemizi savunalım. Tamam, artık bölgeyi savunalım. Allah! Allah arkadaşlar, kapanacak kapanacak tablet. Son anda yetiştim arkadaşlar. Hadi bakalım. Pil tasarrufunu aç. Durun bir pil tasarrufunu açayım arkadaşlar. Zaten açıkmış. Saldır saldır. Letonya'yı yok ettik. Şimdi topraklarımızı isyancılara karşı genişletme vakti.
Ya bir çekil ya. Git.
Saldırma. Video 14 dakika olmuş. Ben bu videoyu 20 dakikalık yaparım arkadaşlar. Zaten zaman hızlı geçiyor. 20 dakika değil, belki de 30 dakika bile yapabilirim yani. Ama benim niyetim 20 dakika.
Evet, arttırdı saldırıyor. Ah, 10 dakikalık oldu. 16 dakikalık oldu. Litvanya, sen benim saldıracağım yeri mi önceden biliyorsun? Dur, İsyancılar mı daha güçlü yoksa ben mi? Oo, arada bayağı bir fark var. Barış teklif etsem kabul eder mi? Ana. Kabul ettiler diye la. Keşke vazgeçtim. Savaş ilan etsem yeniden. İsyancılar çok büyük. Ve benim de o kadar çok komşum yok vallahi. Litvanya ve Polonya ile geçiririm. Ondan sonra Rus İmparatorluğu, Finlandiya, Polonya var yine. Bayağı bir komşum olurmuş. Ama neyse. Neyse, isyancılar geldi. Savaş ilan ediyorum ben yine size isyancı. Litvanya'ya saldıralım.
Arkadaşlar, sizlere birkaç saniyemiz kalmış. 20 saniye. O sırada da Polonya'yı ele geçireyim ben. Polonya'nın şuralarda da geriden toprakları vardı da neyse, Polonya'dan bir tane toprak alalım. Neyse vazgeçtim. Polonya'yı ele geçirelim, ondan sonra videoyu kapatayım.
Mutant Bey, iyi misiniz Mutant Bey? Mutant Bey! Dünyadan mutantı, dünyadan mutantı. Meydan meydan. Ne oldu?
Çocuklar iyi misiniz? İyi misiniz?
İyiyiz başkanım.
Güzel. Size saldırıyordu. İndirdim onu.
Nasıl indirdiniz başkanım? 500 tane kurşun attım. Nasıl işlemedi de siz bir tane kurşunla indirdiniz?
Bu elimdeki dede yadigarıdır evladım. Buna fili öldüren derler.
Fili öldüren mi?
He, özel mermisi var. Kafasına bir tane attım, indirdim. <laughs>
Sağ olun başkanım, adamsınız. Çok sağ olun. Kurtardınız ailemi ve beni. Siz olmasaydınız var ya o mutant Mahmut'u ailemi ve beni öldürecekti.
Sorun yok, rahat ol. Diğerleri nerede?
Vallahi onlara ne oldu bilmiyorum başkanım. Gelin bir bakalım. Neyse gelin neredeyse sizleri çok seviyorum. Sağ solun tıkla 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 tıkla. Tarık neredesin? Amma çabuk oynamış ki arkadaşlar. Neyse Tarık'a da birazcık daha videoyu güzelleştirelim arkadaşlar. Bugün bu kötü başkan bize yardımcı oldu. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün de Kanka Kanka çarpışma yapacağız. Burada En büyük kişi Venom ordusu var arkadaşlar. Mavi iskelet. Ve burada da çok istenen Hulkbuster. Demir Adam'ın dev robot hali arkadaşlar. Ama bunların sayısını çok az yaptım çünkü çok büyükler. Daha sonra bunları Thanos'la çarpıştıracağım. Tam tamına 100 tane. Burada da 10.000 tane Venom, görüyor musunuz? Bunlar robot olduğu için yani Hulkbuster'lar o yüzden çok büyük gözüküyor. Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın bakalım. Hulkbuster mı kazanır yoksa Venom mu kazanır? 10.000 tane Venom mu yoksa Hulkbuster mı? Yorumlarda yazın. Şöyle güzel bir yorum atın bakalım. Daha sonra Hulkbuster'ları diğer kahramanlarla çarpıştıracağım. Ve savaş anı geldi çattı. Savaş başla. Arkadaşlar Hulkbuster'lar çok hızlı geliyor. Arkadaşlar tam tamına 100 tane Hulkbuster var. Ve Hulkbuster'lar hiç
Evet arkadaşlar, Polonya'yı yok ettik. Yok ettik arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birkaç gün video atmamışım. Aboneler düşmüş filan. Ama öyle çok düşmemiş yani. O yüzden video atmaya devam ediyorum.
Hulkbuster'ın karşısına
Diyorum bay bay, görüşürüz.
çıkartalım. Sonra da